Nasıl verdiniz? Siz altın mı verdiniz? Ne yaptınız?
Şöyle,
He.
buraya ben de bilmiyordum. Ben de başkasının tavsiyesinden geldim.
Hı hı.
Böyle getiriyorsun da aydan aya işte gram altın. Yani kaç ne kadar yapıyor? Ben mesela 200 gram verdim. 200 gramda 8 gram alacaktım ama daha bir kere o 4 gram aldım. Ötekini de getirdim verdim.
Ne kadar verdin buraya toplam?
Toplam 200 gram altın verdim.
200 lira.
Ama bunu dedim hani veriyorum ama kağıt var böyle.
Hiç.
Kağıtları var.
Evet.
Bunun dedim senedi yok, sepeti yok. Bilmiyorum, kafam karıştı. Yani sordum da dedim bunu dedim bu altınları dedim istediğimiz zaman alabiliriz. İhtiyacımız olur anında yani.
Evet.
Vereceğim dedi yani şey dedi alabilirsiniz tabii ki. Hani altın olarak da olmasa da dedi para olarak da veririm dedi.
Hiç verdin mi para?
Para evet.
Ne kadar verdin?
2 ay mı 3 ay aldım işte 4 gramına kadar yapıyor 8-9 milyar.
Anladım.
Heh. Verdi yani.
Şimdi sonra ne oldu? Sen hepsini almak mı istedin? Ne oldu?
Hayır almak istemedim işte böyle kapanınca yazmışlar ya tamir diye.
He.
Biz dedik tamir herhalde yapılıyor ama hani açılacak dedi falan güne kadar.
Kim dedi onu?
Ya şeye atmış.
Konuştun mu sen bir daha onlarla?
Yok. Konuşmadım. Böyle kapandı. Herkes işte toplandık yani.
Ne yapacaksın şimdi abla?
Efendim?
Ne yapacaksın şimdi?
Ya vereceğim diyor. Bilmiyorum. Vereceğim yani. Şöyle bir kafamı toparlayayım diyor.
Abla ne baktınız? Altınız mı vardı burada?
Ha, altınlarımızı çalmış köpek.
Ne kadar var? Çok var mı?
Çok var.
Ne kadar? Ne kadar abla var?
3 milyon.
3 milyon.
Doğru söyle vereceğimiş ya. Değil.